Dün gece Face'i açtım. Tak ekleme talebi geldi. Kuartır Tarantula var ya, ünlü dizici, filmci, yönetici ya. Mesaj yazdı bana, hello hello. Ya sen nasıl adamsın, are you crazy? Böyle klip çekilir mi? Bunlar nasıl klipler? Beraber ortak bir proje yapalım dedim. Sen gel, Yeşilyurt'a gel. Benim kafamda düşündüğüm bazı projeler var. Onları hayata geçirelim, bir şeyler yapalım. Ortak bir fikir yurt dışına açılalım dedim.
Şakir abi.
Ya Efe ne yapıyorsun?
Ah, senin elin ayağın kopmaya sıcak. Dokunma sırtıma pis çocuk.
Abi sana da evlilik yaramamış ha. Hala bağırıyorsun.
Ya Efe'cim ondan değil. Sırtı solaryumdan yandı o yüzden ya.
Şuraya bak Efe, su dedik ama suyundan hiç faydalanamadık. Hiç göremedik suyunu. Yürü git. Yürü. Pis çocuk ya. Bunu niye buraya çağırıyorsunuz? Bu gelmesin benim yanıma ya.
Ee, nasıl gidiyor çekim?
Aa, Can, Canberk
Canberk, Canberk. Bazun kopsun emi. Sırtıma çelik yelek mi giyeyim? Neden bütün dostlarım beni hep arkamdan vuruyor ya?
Ya unutmuşum, pardon, pardon.
Vallahi bayılacaktım en sonunda. İyi.
Ne haber ya?
Ah Nehir.
Sonuncusu hançerdi.
Çok özür dilerim, ben unutmuşum ya.
Of. Tamam. Tamam neyse iyisin, bir şey yok. Ee, ne yaptınız siz? Biz hazırlıklara başladık bile çoktan.
Biz de bazı girişimlerde bulunduk. Bakalım sonuçlarını bekliyoruz.
Hiç boşuna debeleşmeyin. Sonuçta sizin ikinizin de kardeşlerinizi en iyi biz tanıyoruz. Çektiğim klibimde, yeni eserimde sadece ötesizden Duru değil. Aynı zamanda köydeki bütün kırgın olan insanlar da birbirine yapışacak, barışacaklar yani. Çünkü duygusalım, romantikman bir insanım. Köy bebesiyim, ne yapam? İstersen sana da bir klip çekerim bir ara. Hadi haberleşiriz. Yürü bebetom, gidelim.
Hadi bye. Tamam, yapacak bir şey yok.
Ee, ne dedi Meryem abla?
Anlatacağım. Ama önce kardeşlerimizi barıştıralım, lafta kalmasın.
Hoş geldin hanım.
Hoş buldum, hoş buldum. Sadık, bu nehir bizim için çok önemli. Yanımıza tutmamız lazım.
Vallahi hanım benim gördüğüm, bildiğim bu kızcağız hep Canberk'in yanında geziyor.
Ama canım geçsin dolaşsın. Önemli değil. Hem ben kıza babasının fotoğrafını verdim. Hı, elimde başka belgeler de var. Onlarla artık yavaş yavaş kendime yakınlaştıracağım. <laughs> Ercan nerede bu arada?
Ercan Efendi. O emlakçıyla iyice ekürü oldular.
İyi canım. Dolaşsınlar geçsinler. Önemli değil. Yalnız söyle ona akşam ezanından önce eve gelsin. Anladın? Burada bir şey diyeceğim. Bu emlakçı İsmet. Sence nasıl biri ha? Tekil mi yani, bize faydası dokunur mu bunun?
Onu bilemeyiz. Neden diye soracak olursan Ercan'la ahbap olandan bize ne kadar fayda gelir onu sen bilirsin.
Hmm. Ben daha ne olduğunu anlamadım. Pat diye de çıktı zaten ortalığa. Ama bakalım göreceğiz. Ben buna iş teklif ettim. Sorgusuz sualsiz de kabul etti. Göreceğiz bakalım zamanla. Faydası var mı yok mu? De hadi gel bakalım. Gel. Gel.